Sayın İl Müftüm, Sayın İlçe Müftüm, değerli misafirler, cami hocalarımız, anneler, babalar, sevgili çocuklar. Geçen eğitim öğretim yılında okulların bahçelerinde yaptığımız şenliklerle başlayan e, Tarih Yazan Çocuklar Projesi bu yaz boyunca e, Sayın İlçe Müftümüzün de söylediği gibi seksen altı camide e, kurs gören öğrencilerimize e, Tarih Yazan Çocuklar projemizin amacını anlatmakla geçti. Bütün bir yaz boyunca cami cami gezdik, köylere, ilçelere gittik ve de çok mutlu olduk, onlarla birlikte beraber olduk. Sadece Diyarbakır'ın ünlü simaları değil, e, tüm yurdumuzda adını altın harflerle e, tarihe yazdırmış ünlü simaları çocuklarımıza anlattık. Sizler de hepiniz biliyorsunuz ki son zamanlarda çocuklarımız sanal kahramanları çok seviyorlar. İşte biliyorsunuz Superman, Spiderman, çizgi film kahramanları ama biliyorsunuz bunlar sanal kahramanlar. Bizim amacımız bu sanal kahramanlar yerine e, çocuklarımıza gerçek kahramanları anlatmak. Çünkü uzun ve köklü tarihimize baktığınız zaman sevgili çocuklar, birbirinden önemli şahsiyetlerin olduğunu göreceksiniz. Fatih Sultan Mehmetler, Kanuni Sultan Süleymanlar, Mevlana, Yunus Emre, yani her alanda sanat, müzik, şiir, yönetim, lider, her alanda, bilim alanında bir sürü yetiştirdiğimiz tarihe adını altın harflerle yazdırmış şahsiyetlerimiz var. Neden çocuklarımız onları daha yakından tanımasın? Neden onların resimlerini kitaplarının arasında saklamasın, hatta duvarlarına poster olarak asmasınlar diye düşündük ve bu projeyi huzurlarınıza getirdik. İşte bir kısmını getirebildim size, birkaç tanesini getirebildim. Tarih Yazan Çocuklar. Hemen başlayalım isterseniz, onları tanıyalım bir bir.
Annemle babamın tek varlığıydım. Beni sevgiyle büyütüyorlardı. Zayıf, orta boylu, zeytin gözlü, sakin bir kız çocuğuydum. Annem verem hastalığına yakalandığı için beni yanına yaklaştırmıyorlardı. Onu çok özlüyordum. Uzaktan uzağa dualarımla ona destek olmaya çalışıyordu. Annem vefat ettiğinde sekiz yaşındaydım. Babamın beni bırakabileceği kimsesi yoktu. Beni de yanına alarak orduya katıldı. Savaşın karanlık yüzüyle dokuz yaşında tanışmıştım. Hayat şartları beni çocukluktan çıkarmıştı. Öyle bir şeydi ki çocuk bizleri koca koca kadınlara, adamlara dönüştürmüştü. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ali Rokar Okan. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli ikide Sakarya Hendek'te doğdum. Fakat en güzel yıllarımı Diyarbakır'da geçirdim diyebilirim. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü yaptım. Beni dinlediğiniz için herkese alkış.
Merhaba arkadaşlar, ben Nene Hatun. bin sekiz yüz elli yılında Erzurum'da doğdum. Kurtuluş Savaşı kadın kahramanları biri olarak bilinirim. Beni tanımak ister misiniz? Yoksul bir ailenin en üstünde minik kızıydım. Babası Hüseyin Efendi, anacığım Zeliha Hanım. Hayvancılık yaparlardı. Ben de onların yanında kuzulara isim verir, boyunlarına boncuk takardım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Şerife, beni Şerife Bacı olarak tanırlar. Cephaneleri korumak için verdiği mücadele için tanınır. İstiklal Harbi'nin kadın kahramanlardan biri. Milli mücadelenin yiğit kadını. Nene Hatun'un dediği gibi eller vatansız yaşardı fakat vatansız yaşayamazlar. Ben de birliğimi aldım, koynuma koydum, İstiklal yoluna gittim. Vatan için öyle önemli işler başarabiliyor ki bu memlekette mesela Kastamonu'da bulunan İnebolu Limanı cevherlerini işe buyurdu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Kara Fatma, Milli Mücadele'nin kadın savaşçılarından biriyim. Başımda örtüm, sırtımda ceketim, altında eteğim ve çizmelerimle büyük bir milli mücadele kadınıyım. Atatürk'le görüşebilmek için elimden neler geliyorsa yaptım ve bu azmimin sonucunda görüşebildim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yirmi sekizde doğdum. Diyarbakır'da bilinen tanınan bir ailenin kızıydım. Hem de Malabar Köprüsü'nde meşhur, meşhur olan Diyarbakır ilimizde doğdum. Ben bir yazarım. İlk roman yazma denememi ortaokuldayken yaptım. Köy kadınlarından dinlediklerimle ilk hikaye kitabım Berdeli yazdım. Hemşerim olan şair Ahmet Arif'i beni teşvik etmesi sayesinde kitabımı yayınlayabildim. Memleketini seven bir yazar oldukça hayatım boyunca yaşadığım çağı değil, geçmişimi de anlatmaya amaç edindim.
Evet, Gördüğünüz gibi bunlar tarih yazan çocuklarımızdan sadece birkaçıydı sevgili konuklar. Sezai Karakoç hepinizin çok yakından tanıdığı bir isim. Ben de onu camilerdeki çocuklarımıza anlatmaya çalıştım. Sezai Karakoç hepinizin çok yakından tanıdığı, bildiği Erganeli bir yazar şair, bir diriliş şairi. Onu seçmemizin çok özel nedeni var. Çocuklara örnek olabilecek çok önemli bir özelliğinden dolayı hayatı boyunca çok okumuş, çok yazmış, gelenek ve göreneklerini nesilden nesile aktarmak için bunu amaç edinmiş bir yazarımız, bir şairimiz. Kendisini ben çocuklarımıza dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ve tabii ki İslam tarihi açısından çok önemli bir yer olan Kudüs'ü fetheden bir şahsiyetimiz var, bir komutanımız var. Selahaddin Eyyubi, şu anda bulunduğumuz camiye adını veren bir önemli şahsiyet. Onu da buraya konuk ettik.
Sevgili çocuklar, şu an çok güzel görünüyorsunuz. Siz kendinizi görmüyorsunuz tabii, ben sizi görüyorum. Ama harika görünüyorsunuz. Yani ilerinin kahraman adaylarısınız. İlk önce size Allah'ın selamını vereceğim. Selamünaleyküm. Yok, olmadı. Bu kahraman sesi değil. Selamünaleyküm. Maşallah, tebrik ediyorum, harikasınız. Çocuklar, beni tanıyor musunuz? Kimim ben? Kimim ben? Evet. Çocuklar, ben Selahaddin Eyyubi'yim fakat benim bir de lakabım var. Biliyor musunuz onu, hiç duydunuz mu? Çocuklar, ben çok önemli bir toprağı fetheden biriyim. Kudüs'ün Fatihi diyorlar bana. Kudüs'ün Fatihi Selahaddin Eyyubi. Çocuklar, biliyorsunuz Kudüs Müslümanlar için çok önemli bir yerdir. Hani bizim kutsal topraklarımız vardır. Mekke gibi, Medine gibi Kudüs de Müslümanların kutsal topraklarındandır. Ve ben orayı fetheden kişi Selahaddin Eyyubi. Şimdi size kısacık gençliğimden ve medrese hayatımdan bahsetmek istiyorum. Biliyor musunuz çocuklar, ben de sizler gibi küçük birer çocuktum ve medreseye gidip okuluma da gidiyordum. Okulda en sevdiğim dersler matematik ve tarihti, biliyor musunuz? Ve ben bir hafızım. Hafız ne demek bilen var mı? Harika. Kur'an'ın hepsini bilene hafız diyoruz. Ve ayrıca tam üç dil konuşabilmekteyim. Arapça, Kürtçe ve Farsçayı konuşabiliyorum. Demek ki çocuklar, bu söylediklerimden ne çıkarabiliriz? Küçük bir çocuk hem okuluna gidip hem Kur'an eğitimine devam edebiliyormuş. Hem dersini çalışıp hem namazını kılabiliyormuş, değil mi? Bir günde kaç vakit namaz var?
Evet, kaç kişi namaz kılıyor parmak kaldırsın? Oo maşallah, harikasınız. Peki kaç kişi hem Elifba okuyup hem Kur'an okuyor? Oo, siz kahraman olmuşsunuz ya. Harikasınız. Çocuklar şimdi biliyorsunuz benim bir lakabım var. Onu nasıl aldığımı size kısacık anlatacağım. Çocuklar, Kudüs benim zamanımda Müslüman topraklarında değildi ve bu durum beni çok üzüyordu. Ben de bir plan yaptım ve güçlü bir ordu topladım. Ordumuz atlı birliklerinden oluşmaktaydı ve yola çıktık. Çocuklar, ordumuzun bir özelliği vardı. Biz her işimize neyle başlıyoruz? Duymadım, neyle başlıyoruz? Evet. Çocuklar, ben ve ordum da her işimize Bismillah'la başladık. Elbisemizi giyerken Bismillah dedik. Ayakkabımızı giyerken Bismillah dedik. Yemek yiyip su içerken Bismillah demeyi hiç unutmadık. Hatta ata bile binerken Bismillah dedik çocuklar. Ve Allah bize Kudüs'ü almayı, Müslüman topraklarına katmayı nasip etti. Çocuklar, şimdi size birkaç tane tavsiye vereceğim. Eğer onlara uyarsanız siz de benim gibi bir İslam kahramanı olabilirsiniz. Anlaştık mı? İlk tavsiyem bu çocuklar, Rabbimizin emirlerini yerine getireceğiz. Namazımızı kılıp Kur'an'ımızı okuyacağız. Anlaştık mı? Harikasınız. İkinci tavsiyem, Peygamber Efendimiz'i tanıyor muyuz? Evet, adı ne peki? Adı ne? Oo, harika. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seveceğiz ve onun sünnetine sımsıkı sarılacağız. Tamam mı? Çocuklar, üçüncü maddem de çok önemli. Annemize ve babamıza saygıda kusur etmeyeceğiz. Neden bu çok önemli biliyor musunuz? Çünkü annemizin ve babamızın bizim için ettiği duaları Allah hemen kabul ediyor. Kahraman olmak için onların dualarına muhtacız. Ve son maddemiz de çocuklar, derslerimize çok çalışacağız. Bu kahraman olmanın kısa yolu. Ve biliyorsunuz ben bir İslam kahramanıyım ve sizler de kahraman olacaksınız. İlerinin kahramanlarısınız. Sizlere güveniyorum. Çocuklar, ben Kudüs'ün Fatihi Selahaddin Eyyubi. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili konuklar, böylesine önemli bir projeyi Diyarbakır'a getirdikleri için Tarih Yazan Çocuklar Projesi yönetim ekibine de çok teşekkür ediyoruz.